Bazı söz sanatları. Evet, bunları ilk öğrenmemin üzerinden bayağı bir süre geçti. Fakat şimdi arkadaşlarla falan konuşuyoruz diyelim ki birden aklıma geliyor. Ya diyorum bununla ilgili bir terim vardı, söz sanatıydı, neydi neydi? Hemen aklıma getirmek istiyorum. O yüzden hem kendim için hem de sizin işinize yarayabilir diye bazı hafıza teknikleri bulmaya çalıştım bu kelimelerle ilgili. Görelim neler bulabilmişim. Mecazı mürselle başlıyoruz. Anlamı ya da diğer ismi olarak diyebileceğim ad aktarması. Ve hemen mürsel kısmı gözüme çarpıyor. Tanıdık bir isim. Nereden? Bir süre önce TLC'de çok popüler bir program vardı. İşte Mürsel'le Ana'nın Aşkı. Dillere destan gerçekten. Duymayan kalmadı efendim. Yani ben pek izlemedim. Belki siz de hiç izlemediniz ama bence hepimiz duyduk. O yüzden hatırlayabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Şöyle bir sahne canlanıyor gözümde. Oturmuşum salonda, tamam mı? İşte ayaklarımı uzatmışım sehpaya. Güzelce yayılmışım. Televizyonda da Anayla Mürsel açık işte. Onu izlerken annem görüyor içeri. Diyor ki, aa ne yapıyorsun sen burada? Diyor. Ben de diyeceğim ki Mürsel'i izliyorum. Kısaca kendimizi ifade edeceğiz orada, değil mi? O yüzden de Mürsel'i izliyorum dediğimi düşünüyorum. Bu cümle aklıma geldiği an diğerleri fasafiso. İş bitti. Çünkü bu bir mecazı mürsel örneği. Nasıl? Çünkü burada gerçek olarak Mürsel'i izlemekten kastetmiyorum orada, değil mi? Neyi kastediyorum? O televizyon programını izliyorum demeye çalışıyorum aslında. İşte burada fakat bir mecazen Mürsel'i izliyorum diyorum sadece. O şekilde. Bir ad aktarması mevcut Mürsel ve televizyon programı arasında. Evet, bu şekilde. Teşbih. Teşbih kelimesi tesbihe benziyor diyeceğim hemen burada da aklıma getirmek için. Ay, tesbih. Tesbih kelimesine benziyor. Sadece bu kısmı hatırlamak için kullanıyorum tesbihi. Başka bir numarası yok. Çünkü teşbihin diğer ismi ya da anlamı benzetme. Hemen bir örnek patlatalım. O arı gibi çalışkan.
Tamam mı? Evet. Çalışkan burada. Neyse ona sonra gelelim. Asıl ana konu benzetme olduğu için konumuz benzeyen ve benzetilen, değil mi? Onlar olmazsa olmazı teşbihin. Dolayısıyla şimdi o nedir? Benzeyen şey ya da kişi. Arı nedir? Kendisine benzetilen. Gibi nedir? Benzetme edatı. Çalışkan nedir peki? Benzetme yönü. Güzel. Evet. Bu şekilde. Demişler ki arkadaşım sadece benzeyen ve benzetilen olursa ben buna farklı bir isim daha takayım. Mesela teşbihi beliğ diyeyim. Ya da siz soruda mesela teşbihi beliği gördünüz. Teşbih kısmını tesbihe benziyor deyip anlamının benzetme olduğunu yapıştırdınız. Peki sonunda bir beliğ kelimesi daha var. Peki bu beliğ kelimesi bize ne söyleyecek? Neye benziyor bu kısmı? Bülü kelimesine benziyor. Bence siz de duymuşsunuzdur bu kelimeyi. Ne demek? Kendisi ergenlik demek. Ergen ergen takılıyorsun, birinden hoşlanıyorsun, tamam mı? Nasıl konuşacaksın sevdiğin, hoşlandığın kişiyle? Böyle tatlış tatlış şeyler söyleyeceksin. Mesela ne diyebilirsin? Hurma gözlüm diyebilirsin, değil mi? İşte bu bir teşbihi beliğ örneği. Çünkü sadece kendisine benzetilen ve benzeyen varsa bu söz sanatı teşbihi beliğ olarak adlandırılıyor. Geçtim teşhis. Teşhis kelimesini söylerken böyle çok bana bağıran ünsüzler var. Neler onlar? Ş sesi özellikle, değil mi? Ha, S de olabilir. Teşhis. Böyle o çok ağır basıyor söylerken. Umarım sizde de öyledir. Çünkü bunu kullanacağız aklımıza getirmek için. Bu teşhis nedir biliyor musunuz? Kişileştirme. Gördüğünüz gibi şeyler bir sürü arkadaşım anlamının içerisinde buradan aklımıza gelecek. Burada da şeyler bağırıyor, burada da şeyler bağırıyor. Zaten teşhis de kişileştirme demek diye aklıma gelecek.
Yani ne? İnsandan farklı varlıklar insan özellikleri alacaklar edebi eserlerin içerisinde. Ki intakla beraber kullanılabilir. O da nedir aslında? Konuşturuyorsa onu. Burada kişileştirdi. Diyelim ki bir edebi eser içerisinde eğer konuşma da geçiyorsa o da intaktır. İntak dedik, konuşturma dedik. Birazdan örneğini vereceğim. Daha iyi anlayacağız. Ama şu kelimelerin anlamını bulabilince, aklımıza getirince zaten iş bitiyordu. Bütün soruları çözüyorduk bam bam bam. Evet, burada da nasıl aklıma getireceğim? Birazcık İngilizce kullanacağım. Tak kelimesi İngilizce'de talk kelimesinin yazılışına gördüğünüz gibi aşırı benziyor. Sadece bir L harfi eksik. Talk ne demek? Konuş demek. İşte oradan anlamını hemen aklıma getiriyorum. Ve örneğini de burada hemen verelim. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Gördüğünüz gibi bülbül insan gibi ah vatanım diyor. Hem orada kişileştirdim hem de konuşturdum, ah vatanım dedi. İşte bu kadar. Tariz. Çok bariz, bunu mu yapamadın diye yapıştıracağız burada. Tamam mı? Çok bariz, bunu mu yapamadın? Ama bunu sadece burada bunu aklımıza getireceğiz. <clears throat> Burada bir iğneleme söz konusu gördüğünüz gibi. İşte anlamını aklıma getirmek için bu cümleyi kullandım. Hemen iğneleme olduğunu, diğer isminin ya da anlamının yapıştırdım buraya. Sonra bütün soruları çözerim. Ama gelin biraz daha inceleyelim. Buradaki iğneleme şu cümlede verdiğim kadar açık bir iğnelemeden bahsetmiyor. Tarizdeki iğneleme daha çok üstü kapalı ama bam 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 iğneliyor. Nasıl mesela? Hemen örneğini söyleyelim. Bizimki de o kadar enerjik ki yerinden kalkamıyor. Yani tembel, uyuşun tekiymiş. Onu kastediyor. Böyle iğneliyor ama gördüğünüz gibi zıt şeyler söylüyor. Sanki öyle bir şey demeyecekmiş, olumlu bir şey diyecekmiş gibi yapıp o hemen sokuyor lafı vallahi. Evet, eğer böyle bir iğneleme mevcutsa işte burada tariz söz sanatı vardır diyoruz. Sehli mümteniye geçtik. Böyle mi okunuyor vallahi bilmiyorum ama Önemli olan şu an anlamını aklıma getirmem. O yüzden takılmıyorum. Doğru okunuşunu bilen varsa bana söyleyebilir. Güzel olur. Sehl-i Mümteni'yi okurken tamam mı? Bana çok bağıran kısmı şurası. Bunu kullanacağım. Çünkü bu kısım bana şunu hatırlatıyor. Sehl-i mümteni, şekil şukul. Bu kısım şekil kelimesine benziyor bence ve şekil şukul ikilemesini buraya yapıştırıyorum. Anlamını aklıma getirmek için. Gerçekten de sehl-i mümteni böyle şekil şukul sözlerdeki söz sanatı arkadaşlar. Yani vecizelerdeki, özlü sözlerdeki o derin anlamlı anlatım sehl-i mümteni söz sanatı olarak anılıyor. Evet, geçtik tenasüp söz sanatına. Tenasüp, münasip kelimesine çok benziyor. Bayılıyorum buna çünkü hatırlaması çok basit. Münasip uygun demek, tenasüpte uygunluk demek. Hemen kendini ele veriyor. Diyor ki benim anlamım uygunluk. Peki ne kastediyorum? Hemen bir örneğini verip anlayalım. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim örneği, tamam mı? Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Tamam, reklam arası bitti şimdi. Yani gördüğünüz gibi birbirine uygun kelimeler, işte peteğin içinde bal var, arılar orada yaşıyor falan filan. Hepsi birbiriyle uyumlu kelimeler gördüğünüz gibi. Diğer kısımda da gülüm dalım çiçeğim kısmında da aynı şey mevcut. Burada tenasüp sanatı var diyoruz. Bunu da örneğini verdik. Geçtik tecahüli arif. Arif. Evet. Burada iki yol söyleyeceğim aklımızda tutmak için. Arif kısmını kullanacağım ikisinde de. Tecahüli arif, tamam mı? Arif demek çok böyle arif insan. Arif insan aklıma gelecek. Yani ermiş gibi bir insan canlanıyor benim aklımda. Böyle kusurları örtmede gece gibi falan. Yani bilip de bilmezlikten gelen arif bir insan diyeceğim ve bunu aklıma getirirsem zaten anlamını bulmuş oluyorum. Tecahüli arif, bilip de bilmezlikten gelmektir.
Birazdan diğer yolunu da söyleyeceğim ama hemen bir örneğini verelim. Cahit Sıtkı Tarancı'dan geliyor örneği, çok verirler bunu. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Şairimiz burada aslında öğrenince çok hoşuma gitmişti. Kar mı yağdı diyor ama yaşlandığını biliyor ama bilmezlikten geliyor. İşte o yüzden burada tecahüli arif var diyoruz. Kar deyince hani sanki saçı o yüzden kafası beyaz görünüyor. Halbuki saçları beyazlamış ama onu bilmezlikten geliyor işte. Evet, geçtik. Terdit. Terdit söz sanatında son kısmı kullanacağız. Sanki bir dizi izliyormuşuz da hatta bunu da şu D kısmından aklıma getirebilirim. Dizinin D'si ortak ve sonra dit kısmını kullanacağım bir ses olarak. Nasıl? Dizi izliyorum. Ana karakter hastaneye yatmış. Kalp atışını gösteren makine var ya. EKG makinesi miydi o? Dit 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 dit. Sonra birden adam ölüyor. Dit diye düz çizgi. Anam diyorsun, adam öldü, nasıl oldu? Çünkü ana karakter. Ana karakterin ölmesi ne demek bizde? Dizinin bitmesi. Yani bu bir bizim için nedir? Beklenmedik son. Şöyle hatta anlamı olduğu için parantezde vereyim. Terdit demek, beklenmedik son demek. Edebi eser olarak da örneğini verelim. En ağır işçi benim, günün 24 saati seni düşünüyorum diye Ümit Yaşar Oğulcan'ın dizisi. Hep onu verirler örnek olarak. İşte oradaki gibi bir durum söz konusu. Çünkü burada şimdi diyor ki baştan ne diyor? En ağır işçi benim. Böyle bir fabrika falan canlanıyor gözünüzde. Ama sonra diyor ki aşklı meşkli şeylerden bahsediyor. Allah Allah. Yani beklemediğimiz bir son geliyor hemen. O yüzden de terdit sanatı var diyoruz burada. Telmih. Telmih'te de yine kendisine çok bariz böyle anlamını bağıran bir kelime aslında. Çok azıcık İngilizce kullanarak bunu hemen duyabilmek mümkün. Umarım sizin de kulağınıza geliyordur sesi. Çünkü bu nasıl aslında? Tell me.
Gördüğünüz gibi okunuşları aynı. Buradan aklıma gelecek. Söyle bana, anlat bana diyorsun yani. Ne gibi? Sanki bir ninenin etrafında işte torunları bağdaş kurmuş oturmuş da anlat bize falan diyorlar. Tell me, tell me diye bağırıyorlar gibi bir sahne canlanıyor gözümde. Hep o nineler, eski bir sahne bu gerçi ama masal anlatmasını, böyle destan anlatmasını falan, hikaye anlatmasını isterler değil mi? İşte o şekilde telmih sanatı da herkesçe bilinen o hikayelerin verilmesi edebi eserlerde ya da yine herkesin bildiği tarihi olayların, savaş isimlerinin falan geçmesi. Aynen. Mesela Ferhat ve Şirin falan geçiyorsa bir şiirin içinde diyeceksin ki çok bilindik karakterler bunlar değil mi? Aynen. Diyeceksin ki orada telmih sanatı var arkadaşım. İşte bu kadar. Örneklerine ayrıntılı olarak bakabilirsiniz. Tedric. Çok basit yine. Derecelendirmek demek. Derece kelimeleri direkt anlamını haykırıyor. Derecelendirme. Derecelendirme. Evet. Nasıl mesela? Günler geçti, aylar geçti, seneler geçti diye bir örnek verilebilir. Günler, aylar, seneler hepsi bir dereceyi izliyor değil mi? Zaman kavramları ve dereceli bir şekilde verilmiş şiirde ya da edebi metinde diyorsun. İşte burada tedric var. Tekrir. Yine çok açık. Anlamı ne biliyor musunuz? Tekrar. Tekrarlama. Yani bir kelime falan ya da bir söz öbeği ya da bir cümle sürekli <clears throat> o edebi eserde tekrarlanıyorsa, aynı anlamdaki bir kelime sürekli sürekli tekrarlayarak geçiyorsa orada tekrir var diyeceksiniz. Bunun da örneklerine bakabilirsiniz. Geçtim. Cinas da çok benziyor. Cinas. Cinas kelimesi cins kelimesini canlandıracak. Ben de ve diyeceğim ki aynı cins kelimelerin kullanılması, yani sesteş kelimeler ya da işte birleştirince yine aynı yazılışta bir şey çıkacak falan filan. Bunun çok sevdiğim bir örneği var.
Niçin kondun a bülbül dalımdaki asmaya? Ben yarimden ayrılmam, götürseler asmaya. Yani gördüğünüz gibi aynı kelimeyi kullandık, aynı cins kelimeler. Fakat anlamları apayrı. Yani birinde sarma yapıp yediğimiz asma kastediliyor. Diğerinde ise ölüp gitmesi, orada asılması onu kastediyor. Dolayısıyla burada sesteş kelimeler aynı edebi eserde geçtiği için cinas var diyorsunuz. Fakat tekrirle farkı ne mesela? Oradaysa ne vardı? Aynı anlama gelen kelimeler vardı. Burada farklı anlama gelen kelimeler mevcut. Evet, az kaldı. Akis. Akis aslında günlük hayatımızda kullandığımız bir kelime fakat i harfi düştüğü için burada bir yabancı gelmiş olabilir. Fakat aldanmayın çünkü mesela ayın sudaki aksi ya da işte sudaki aksime bakıyorum falan derken oradaki sudaki akis aslında aksi kelimesi buradaki akis kelimesinin ta kendisi. Sadece i harfinin düşmüş hali. Yani ne demek? Yansıma değil mi? Sudaki yansımama bakıyorum, aksime bakıyorum. Evet, yansıma demek. Peki edebi eserde akis varsa nasıl kullanılıyor demektir? Şöyle ki bir cümle verdi sana Ali Atabak. <laughs> Tamam mı? Sonra başka bir şeyler bir şeyler dedi. Sonra bak Ata Ali dedi. Yani araya ayna koymuşum da yansıtmışım gibi oldu gördüğünüz gibi cümle sıralanışı. İşte böyle bir şeyler varsa orada akis vardır diyorsunuz. Bu kadar basit. Cut, yine İngilizceyi kullanıyoruz. Cut kelimesi. <laughs> Aynı yani okunuşu. Allah'ım neden böyle bilmiyorum ama hafıza tutmayı gerçekten kolaylaştırabilir. Cut ne demek? Kesmek demek. Hemen bir makas buraya bir koyalım. Hop. Evet. Yani anlamını aklıma getirince iş bitiyor demiştik. Neyi kesebilir bir şey anlatırken söz sanatı olarak? Bir şey dedi dedi dedi, sonuna 3 nokta koyduysa, devamını okuyucuya bıraktıysa yazan kişi şair falan filan, orada cut söz sanatı vardır diyoruz. Sonra geçtim, ikisini beraber öğrenmek güzel olabilir. Zaten garip garip gördüğünüz gibi diğerleri Arapçaya falan benziyordu ama bunlar böyle bir aliterasyon, asonans falan Fransızcadan geliyor gibi. Bilmiyorum nereden geliyorlar ama İkisini sona bırakmak ya da hatırlarken beraber hatırlamak faydalı olabilir. Bunlar arkadaşlarım ünlülerin ya da ünsüzlerin, aynı ünlülerin ya da ünsüzlerin bir edebi eserde tekrarlanması. Böylece bir uyum söz konusu oluyor ve kulağa hoş geliyor. Böyle bir sanat yaptıklarını düşünüyorlar. Ama farkı şu ki aliterasyon, gördüğünüz gibi aliterasyon kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 hece. Tamam mı? Buradan aklımda tutacağım. Başka yol bulamadım. Asonans. Ne oldu? 3 hece. Şimdi dedik ya ünlü ve ünsüzlerin geçmesi, ünsüz. Şimdi bizim alfabemizde sadece 8 ünlü harfimiz var. Kalanı ünsüz bir sürü. Bir sürü daha uzun bir kelime olan, yani daha fazla hece barındıran aliterasyonla eşleştiriyorum. Daha az sayıda olan ünlü benzerliğinde daha az hece barındıran asonans kelimesiyle eşleştiriyorum. İşte bu kadar. Hemen bir örnek patlatalım. Ne diyebiliriz? Salladım. Hoş olmadı çok ama anlayacaksınız. Sardunyalar sararırken seni sevmek daha da sevinçli. Ne hissettiniz burada? S harfleri bangır bangır geldi gördüğünüz gibi. Yani ünsüzlerin tekrarını gördük. Burada diyeceksin ki ünsüzler alfabemizde daha fazla var. O zaman aliterasyon ve asonans kelimelerin içerisinden daha uzun olanını seçeceğim. Daha fazla harfe sahip olanı, daha fazla heceye sahip olanı seçeceğim. Aliterasyon var burada diyeceğim. İşte bu kadar.